Bu aşk böyle bitemez. Tut tut tut. Bırakma, terk etme beni. Ay ay ay. Bu aşk böyle bitemez. Tut tut tut. Bırakma, terk etme beni. Ay, atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Ay, atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Ay ay, senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümle. <laughs> Yanlış yaptık mı yani?